İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere damaklarınızı tatlandıracak hafif, muhteşem bir portakallı etimekli tatlı tarifiyle geldim. Sizleri daha çok bekletmeden hemen tarifine geçiyorum. Öncelikle tencereme karamelini yapmak için bir su bardağı şekerimi alıyorum. Şu su bardağı ölçüm iki yüz mililitredir. Hemen üzerin bunu güzelce e, kısık ateşte karamelize olmasını bekleyelim. Gördüğünüz gibi benim şekerim eridi, karamelize oldu. Bundan daha koyu yaparsanız e, karameliniz acı olacaktır. Ve hemen üzerine bir e, bardak suyumu ilave ettim. Şeker sertleşti. Kısık ateşte bekleyin. Şeker eriyecektir. Gördüğünüz gibi benim de eridi zaten. bir iki dakika kaynatıp altını kapatıyoruz. bir iki dakika ilk havası sıcaklığı çıkana kadar biz de etikle, etimeklerimizi hemen borcamımıza dizelim. Ben büyük borcam kullandım. Bir paket etimek yeterli kalıyor bile. Dizdiğim etimeklerimin üzerine hemen karamelimi döküyorum. Karamelinizi çok soğutmayın arkadaşlar. Biraz sıcak dökün ki etimeklerimiz kuru olduğu için tam kıvamına gelecektir. Gördüğünüz gibi kepçe yardımıyla hepsinin üzerine geçiyorum. Tam da buraya kadar gelen değerli takipçilerim. Ee, tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu da benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Etimeklerimi ısladık. Şimdi hemen üzerine muhallebisini yapalım. Yine bir bardak şekerimi aldım. iki kaşık un, üç kaşık nişastamı ilave ediyorum. Öncelikle çırpma teliyle kuru malzemelerimizi bir güzel karıştıralım. Üzerine hemen bir litre sütümüzü alalım. Ocağımızın altını yakmadan çırpma telimizle beraber pürüzsüz bir hale gelene kadar bütün malzemelerimizi çırpalım. Hemen ocağımızın altını yakıyoruz. Muhallebimiz koyulaşana koyulaşana kadar hiçbir şekilde bırakmıyoruz arkadaşlar. Bırakırsak tenceremizin dibi tutar muhallebimizden. Çok memnun kalmayız. Koyulaşana kadar karıştırmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi harika bir muhallebi oldu arkadaşlar.
Muhallebimizin de bir iki dakika kaynaması yeterlidir. Hemen bu arada bir paket şekerli vanilimizi ilave ediyoruz. bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. Tereyağımızın tuzsuz olmasına özen gösterelim. Bu esnada ben ocağımın altını kapattım. Tereyağımız eriyene kadar karıştıralım. Hem de ilk havası çıksın tatlımızın. Yine de bunu da sıcak sıcak dökeceğiz tatlımıza. Sizlere verdiği, çektiğim videoların tariflerini birebir videonun altındaki açıklama bölümüne yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Hatta beni nerelerden izliyorsanız bunu da yazarsanız çok mutlu olurum. Gerçekten misafirlerinize yapabileceğiniz muhteşem bir hafif tatlı arkadaşlar. Yapın, ısrarla tavsiye ediyorum. Hemen muhallebimizi etimeklerimizin üzerine döküyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok basit bir tatlı. Sadece birkaç aşamadan oluyor. Sizleri gözünüzü korkutmasın aşamaları. Gerçekten inanın ki çok güzel, hafif, yumuşacık bir tatlı. Portakalın tadı başka bir lezzet bırakıyor. Ben bu arada hemen tencereme iki bardak portakal suyu, iki kaşık nişasta, iki kaşık şekerimi aldım. Onu da koyulaşana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Duyar gibi oluyorum. Hazır portakal suyu kullansak olmaz mı? Tabii ki de olur. Hazır portakal suyu da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi en üzerine dökeceğimiz sosumuz da hazırlandı. Hiç karıştırmadan portakallı sosumuzu da güzelce karıştırarak pişirdik. Ben ocağımın altını şu anda kapattım. İlk sıcaklığının çıkması için sürekli çırpıyorum, bırakmıyoruz. Hemen tatlımızın üzerine portakallı sosumuzu da dökelim. Bakar mısınız arkadaşlar, gerçekten o kadar güzel oldu ki bu tatlıyı da sık sık yaparız. Yazın da yapabileceğiniz bir tatlı. Yapın, dolabınıza atın, serin serin hafif bir tatlı. Her zaman için gelen misafirlerinize, ev halkına sunabileceğiniz gerçekten muhteşem bir tatlı. Hemen bir kaşığın tersiyle sosumuzu düzeltiyoruz. bir iki saat dolapta soğumasını bekliyoruz.
Benim dolaptan iki saat sonunda tatlımı çıkardım. Hemen süslemesine geçelim. Bütün dilimlerin üzerine gelecek şekilde, orta kısmına gelecek şekilde yarım çay kaşığı Hindistan cevizimizi koyuyoruz. Nane yaprağım yoktu. Keşke taze nane yapraklarım da olsa. Gerçekten görüntüsü daha da güzel olacaktı. Bugün böyle sade olmasını tercih ettim. Hindistan cevizlerini koyduktan sonra hemen üçgen şeklinde kestiğimiz portakal dilimlerimizi ilave ediyoruz. Görüntüye bakar mısınız? Muhteşem oldu arkadaşlar. Oruçlu oruçlu sizlere özendiriyorum ama kusuruma bakmayın. Bunları paylaşıyoruz ki bilmeyenler yapsın. Bilenler vardır zaten. Bilmeyenler için paylaşıyoruz. Herkes yapabilsin. Herkes eşine, dostuna güzel ikramlar sunabilsin diye. Evet, ben tatlımı soğuttum güzelce, hemen sizlere ikram edeyim. Siz tatlımın güzelliğini izlerken ben yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket versin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hatta sosyal medya üzerinden sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok sevinirim. Sizin desteklerine ihtiyacım var. O güzel değerli yorumlarınızı bekliyor olacağım. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.